Dünyanın en büyük sokak hayvanı rehabilitasyon merkezi Kayseri'de yapılıyor. İnşası devam ediyor. İnşasını da gördüm arkadaşlar. Tekrar merhabalar arkadaşlar. <laughs> Kara kızı ve annesini göreceksiniz şimdi. Hey kuzum. Hey kuzum. Nasılsın kuzum? Nasılsın kuzum? Hadi çağır kızını. Tamam geleceğim geleceğim. Kara kızını çağır, kara kızını. Gördüm kara kızını. Heh, bu da bunun kara kızı arkadaşlar. O senin kızın. O senin kızın. O senin kızın. Öyle yapılır mı? Gel kara kızım. Gel bak, gel kara kızım, gel. Gel, gel hadi. Maşallah kara kızıma benim. Bu benim kara kızım arkadaşlar. Canlı yayında YouTube takipçilerimiz görsünler canlı canlı kara kızım. Burada, burada, burada. Burada bak, burada, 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 burada. Hadi doyur karnını, ben annene vereyim. Gel bak. Gel. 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 Tamam, tamam, vereceğim, vereceğim. Kızım, vereceğim, vereceğim, vereceğim. Sen ne güzel bir kız yapmışsın öyle. He? Sen ne güzel kız yapmışsın öyle simsiyah. Hı? Kara kızım. Yiyor mu kızım? Ye hadi. Afiyet olsun kızım. Yani nereye gidiyor bu iş bilmiyorum ama şu anda kedilerle ilgili bir durum yok. Köpeklerle ilgili bir besleme yasağı var. Hani yasak denir mi ona da bilmiyorum ama İstanbul'da. Hani Kayseri'de bir kedi ya da köpeği beslediğim için herhangi bir şey asla demezler, demeyecekler yani. Kayseri'de öyle bir şey yok. Rahat rahat besliyoruz. Kayseri zaten bu sokak hayvanlarıyla ilgili belediyecilik açısından da diğer yerlere göre biraz daha iyi. Bu arada çok önemli bir şey söylemek istiyorum size. Dünyanın en büyük sokak hayvanı rehabilitasyon merkezi Kayseri'de yapılıyor. İnşası devam ediyor. İnşasını da gördüm arkadaşlar. Ki Kayseri'de çok sayıda barınak olmasına rağmen. Hani daha önce paylaşımını yapmıştım. Kedi kasabası projesi var Kayseri'de. Kedilerle çocukların kaynaşması için yapılan bir yer. Google'a girip yazarsanız çıkar zaten kedi kasabası diye. Bunun dışında her belediyenin kendi barınağı var. Mesela bir Moğolu barınağı var. Çok büyük. Kayseri'de sadece kedilere ait olan bir barınak da var. Kedi barınağı da var. Yalnız şöyle söyleyeceğim. Hani belediye çok iyi işler yapıyor olabilir. Belediye çok güzel tesisler kurmuş olabilir. Ama şunu söyleyeyim. Tamam, veriyorum, veriyorum, veriyorum. Çok giydin, çok giydin. Kara kız, çok giydin. Şunu söylemek zorundayım. Bu iş insanda bitiyor. İnsanımızda bitiyor arkadaşlar. Hani belediye çok güzel tesis yapmış olabilir. Ama çalışanı insan. Ve insanlar genellikle liyakatsız ve nankör. Belediyenin tek gözden kaçırdığı şey şu arkadaşlar. Böyle güzel tesisleri yapıyorsan başına da hayvansever birilerini koyman gerekiyor. İnsanlar hayvan sevmiyor. Sevmek zorunda da değil gerçi de.
Yani yapılan güzel işler içinde çalışan insanlar tarafından bozuluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Hı, hı. <laughs> Hadi annenin yanına git hadi. İn aşağı hadi annenin yanına git. Hadi. Bir de böyle bindi mi inmek bilmiyorlar. He. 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 Beni öpecek, beni öpecek. Beni mi öpeceksin? He. Beni öpmeye geliyor. <laughs> Bak annen seni bekliyor hadi. Bu annesi arkadaşlar. O bekleyen. Doyurdum az önce. Oh oh. Kedilerin en sevdiği hareket arkadaşlar. Oh bir sürü toz çıktı üstünden. Bir sürü toz çıktı. Oh. Oh hadi hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha bak. Hadi oh. Oh canıma değsin. Aşkım benim. Öpüştük tamam tamam. Öpüştük. Bu güzel kızla öpüştük. <laughs> He kızım, he kızım. He, şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Şu tatlılığa bakın. Aman tanrım. Aman Allah'ım. Bu ne güzellik. Dur çapağını alayım. Dur. Gözünde çapak olmuş. Dur şu çapağını alayım. Dur. Tamam. Aldık mı? Aldık. Tamam. Böyle kendi çabamla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hiçbir dernek, vakıf, federasyon, sokak hayvanlarıyla ilgili belediye, hiç kimseye bulaşmıyorum. Onlara bulaşmadan da gayet iyi yapabiliyorum bu işi. Hatta onlardan daha iyisini yaptığımı bile, daha fazlasını yaptığımı bile söyleyebilirim yani. 2,5 senedir sosyal medyadayım. 11.000 besleme paylaşmışım. 11.500 besleme paylaşmışım. Instagram'dan bakabilirsiniz özellikle. Instagram kesintisiz çünkü. Dur şu çipini de alayım. Şu çapağını da alayım dur. Dur çapağını da alayım. Dur bakayım. Tamam tamam. Dur çapağını alayım dur. Dur tamam tamam. Böyle işte arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Şu hanımefendi inerse aşağı, şu hanımefendi aşağı inerse beslemeye devam edeceğiz de. Hanımefendinin hiç inesi yok. Hanımefendi var mı şöyle bir kara kız isteyen arkadaşlar? Var mı kara kız isteyen? Ha? Hemen satalım şu kara kızı. Hemen iyi bir kocaya satalım şu kara kızı. Ne? Bir daha mı öpüşelim? Öpüşmek mi istiyorsun? Değişik. Siyah kedileri çok seviyorum. En çok bunlar taşlanıyor arkadaşlar. En çok bunlar tekmeleniyor, hor görülüyor siyah diye. Bu yüzdendir herhalde. Vicdanım daha ağır basıyor siyah kedilere. Hı. Oh yarasın, yarasın. Geğirdi kızım. Ha. Güzel kızlar geğirmez. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Kızlar geğirmez. Allah razı olsun Dilek Hanım.
Annen seni merak etmiş. Sen ne yapıyorsun? Sen oyun peşinde. Hı. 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 Kucağımıza da yattı. Gitmez artık. O kapıyı açtı. O kapıyı açtı kuzum. Hadi, hadi in. Hadi in bakayım. İn de gidelim hadi. Hadi bak, daha bir sürü kedi bizi bekliyor bak. Bir sürü pisi pisi bizi bekliyor. Gözümün içine bakıyor ya. En zorlandığım şey bu arkadaşlar. Böyle bırakıp gitmek bunlara. Hı. Tamam, karnın doydu kuzum. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. Gitmek istemiyorum biliyorum. Gitmek istemiyorum biliyorum ama gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Bak herkes karnını doyurdu. Bak annen de geldi. Annen de geldi. Dur şu tabaklarımızı çöpün altına koyalım. Allah döktürdün bana. Şu çöpün altına koyalım da ıslanmasın. Şimdi yağmur yağarsa.